Deniz suyundan milih yaptım. Evet, yanlış duymadınız. Öncelikle denize gittik ve denizden bir bidon deniz suyu alıp eve geldik. Hemen ocağa tencereyi koydum ve deniz suyunu tencereye boşalttım. Siz deniz suyundan milih yapılabildiğini biliyor muydunuz arkadaşlar? Bunda bilmeyecek ne var ki, zaten deniz suyu milihli milihli. Neyse, bunu öğrendiğinize göre bilmediğiniz bir şey daha söyleyeceğim. Biliyorsunuz ki günümüzde çoğu kişi artık sosyal medya üzerinden gelir elde ediyor. Ama çoğu yerde takipçi, izleyici, yayın şartı olurken profilimde bulunan platformda hiçbir zorunlu şart olmadan sadece elinizdeki telefonla video veya yayın izleyerek gelir elde edebilirsiniz. Hem de dolar üzerinden. Platform sizden asla zorunlu bir şey istemiyor. Hesap oluşturduktan sonra video izledikçe gelir elde edeceksiniz.